Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün e-fatura işleminin nasıl düzenlendiğini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle internet sekmemize arşiv e-fatura yazıyoruz. E-fatura arşiv portalına girmemiz lazım. Giriyoruz. Daha sonra benim burada bir kullanıcı kodu girmem gerekiyor. Bunun için KeePass kullanıyorum. Bu programı sizlerle paylaşacağım. Otomatik olarak şifrelerinizi ve bilgilerinizi saklıyor. Programın açılmasını bekliyorum. KeePass açılınca otomatikman kullanıcı kodu ve şifre alanlarını dolduracağız. KeePassX'in şöyle güzel özelliklerinden bir tanesi de önce kendi şifresi var. Bu şifreyi giriyorsunuz. Diğer internet sitelerinde kullanıcı ID'lerini saklaması, giriş bilgileri saklaması hiç de güvenli değil. Bu yüzden bu programı kullanarak siber suçlara, siber dolandırıcılıklara karşı önlem almış oluyoruz. KeePassX ile arşiv portal e-fatura gov.tr'ye giriş yaptık. Buradan modül seçiniz ekranından e-arşiv fatura portalını geçiyoruz. Ekranımız bu şekilde geliyor. Belgeler işleminde fatura oluştur. Ekran geldi. Daha sonra satış tipimiz ihracat olduğu için, mikro ihracat kapsamında olduğu için istisna seçiyoruz. İstisna. İhraç kayıtlı değil, istisna. Bunu seçiyoruz. İstisna. Burada yazdıktan sonra hemen Türk lirasını ne yapıyoruz? USD'ye çevirmemiz lazım. Amerikan dolarına. Amerikan dolarını arıyorum. Şuna U harfine basayım. USD geldi. Ve kendi TC numarasına biz yabancı satıcılarımızın genelde TC numarasını bilmeyiz. Buraya 1111 yazabiliriz. Bu yurt içinde de bilmediğimiz kullanıcılar TC numarasını bilmediğimiz kullanıcılarına geçerlidir. Ürünümüzü nereye göndereceğiz? Yunanistan'a göndereceğiz. Yunanistan seçiyorum. Ve adres bilgilerinde hemen AliExpress üzerinden kopyalayarak buraya taşıyacağım. Giriş yapıyorum. AliExpress satıcı portalından ekran geliyor.
Buna siparişler diyeceğim. Ekran gelmedi henüz. Sonradan basarsam yeni bir ekranı muhtemelen görürüm. Evet. Ben buradaki şişler için bir fatura düzenleyeceğim. Ekran yükleniyor. İsmini kopyalıyorum. Dimitri. Şuradan adı Dimitris. Soy ismi Vam Vakas. Adresini de kopyalayacağım. Adresi geldi. Burada telefon numarasını kopyalamakta da fayda var. Ne olur ne olmaz. Telefon numarasını kopyaladım. Tekrar kontrol edeyim. USD istisna TC kimlik numarası 11111. Adı Dimitris, soyadı Van Vakas, ülkesi Yunanistan. Adresini de doldurduk. Şimdi buradan satır ekle butonuyla yeni bir satır ekliyoruz. Mal hizmetimiz nedir? Kebap şişi. Buraya kebap şişi yazıyorum. Miktarı bir adet. 1'e basıyorum. Burada seçenekler var. Adet seçiyorum. Ne kadar? 27 dolar. Buraya 27 dolar yazdım. Daha sonra klavyeden Caps Lock yukarısında, yani harfleri büyük yapan tuşun yanındaki üstündeki tab tuşuna basıyorum. Tab tuşu benim buralarda gezmeme imkan veriyor. Tekrar tab tuşuna basarak burada G tip numarası yazıyor. Buraya doldurmam gerekiyor. Bunun için kebap ya da şiş G tip yazalım. Şiş G tip numarası yazmam lazım buraya. İnternette bulunan G tip numaralarına ulaşacağım. Demir veya çelikten eşyalarda mutfak için var mı ona bakıyorum. Kalıpta dövülmüş olanlar dövülmüş.
Adi metaller ve adi metallerden eşyalar, demir veya çelikten elektrik iletici yaylar, makas dilleri, makas göbeği. Bunu mutfakta şunu seçeceğim ya. Paslanmaz çelikten olanları seçiyorum. En uygunu bu geldi bana. Buraya geliyorum. E-fatura kısmında yani numaraları noktalı istemiyor. Kendimce böyle bir çözüm buldum. Yukarıya bu numarasını kopyalıyorum. Buradan bakarak yazıyorum. 73 23 93 0 0 0 0 0 0. Tamam, 11 karakterli olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Buraya geldim şimdi. Burada fiyatı yalnız 27 dolar, yalnız 27 Amerikan doları yazıyorum. 27 USD, aşağıya geçip bir USD Merkez Bankası'ndaki güncel kurlara göre buraya Merkez Bankası yazıyorum. Şuraya yapıştırdım. Eşittir diyorum. 7.83 ne bu TL. Bu şekilde buraya yazıp bırakıyorum. Buraya adresini yapmıştım. Bilgileri kontrol ediyorum. Tamam, her şey uygun gözüküyor. Ondan sonra kaydet butonuna basacağım. Sonra oluştur butonuna basacağım. Oluştur butonuna bastıktan sonra fatura başarıyla taslaklara eklenmiş dedi. Tamam diyorum. Ondan sonra taslaklara geçiyorum. Bugünün tarihi burada yazılı zaten, sorgula dediğimde onaysız bir fatura geliyor karşımda. Bunu görmek için başındaki tiki işaretliyorum ve görüntüle butonuna basıyorum. İmzasız şekilde çıkan faturayı inceliyorum. İstediğim gibi bilgiler öncelikle burada USD yazıyor ve Yunanistan'a gidecek. Adresi de kontrol ediyorum. Adreste Samos, Port, Liman bilgileri yazılı. Tamamdır. Daha sonra bunu İşaretliyken GTİP imzala butonuyla imzalayacağım ama ondan önce yazdığım GTİP numarasını daha önce gönderdiğim şişlerin bir tanesini GTİP numarasıyla karşılaştıracağım. Fatura kısmını tamamladım. Buradan GTİP imzala diyorum ve telefonuma mesaj gelecek şimdi. GTİP şifrem geldi. Bunu giriyorum. Bunu onaylıyorum. SMS şifrem onaylı. Faturam oluştu. Şimdi bakın tekrar sorgula dediğimde onaylanmış oldu. Bunun üstüne basmadan görüntüleyemiyorsunuz. Bu butonu aktif etmeniz lazım. Görüntüle dediğimde gördüğünüz imzasız yazısı gitti. Faturam oluştu. Bunu indir butonuna bastığımda artık bilgisayarıma faturayı indirmiş olacağım. İşlemimiz bu kadar. Hayırlı işler.